Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Bugün dedemle birlikte bir oyun oynuyoruz. Dede şu bak, bu altında, tamam mı bunun? Böyle yapacağız. Böyle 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 böyle. Ah, <laughs> bekle biraz yanlış oldu. Böyle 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 hızlı hızlı çarpacağız elimizi, tamam mı? Sonra biri böyle yapacak ve diğer ki de dikkatsizliğine gelip böyle yaparsa elenmiş olacak. Ama böyle durursa e, şey olmuş olacak, kazanmış olacak, tamam? Kazanmış olacak yani. Buraya bassan elenecek. Yani oyunu kazanan diğer olacak.
Neyse oynayalım oyunumuzu.
Şimdi bir deneme oyunu yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak. Ben çarpacağım. Öyle tutmayacaksın. Çarpacaksın, çarpacaksın, çarpacaksın. Böyle yapacaksın, tamam mı? Hayır, tek elinle, tek elinle. Bir ben bir sen, bir ben bir sen.
Bir, birbirinden bir eline, yani iki el ayrı ayrı vurulacak. Değil mi?
Hayır, bir sen bir elle vuracağım, bir ben bir elle vuracağım. Tamam mı?
Mesela ben böyle yaptım sen.
Aha bak. Şu an kaybettin, tamam mı? Buraya dokunmayacağım.
Evet, kaybet. Kaybet.
Arada sen böyle alabilirsin, tamam mı?
Ha, şey bardağı.
Hı hı.
Tamam.
Hadi başlayalım. Oo dede. Vurmuyor. Allah çok gitti. Hızlı hızlı, tamam mı? Koy üstüne. Baştan hadi, çok hızlı. Yoksa bu oyun bitmez. Kaybettim. Buraya bastın için kaybettim. Evet, bu oyunun kazanan ben oldum. Veya bir daha oynayalım mı?
Tabii canım, oynayacağız.
O zaman tamam. Hadi başla.
Böyle küçük topla olsa mesela o topun yarısı kadar böyle.
Evet, işte o bastığında belli olacak.
Var işte, işte vardı ama anasını sattım. Kim bilir nerede.
Hadi devam et.
Şey gibi mesela. E, ha ha.
Pimpon topu.
O, ondan da vardır aslında da mübarek kim bilir nerede. Bir bilsem yerini.
Allah çok gitti. Hadi baştan. Hızlı hızlı. Oo! Hadi devam et. Hiç durmadan. Allah. Hadi devam et. Aa bak yenildi. Bu oyunun kazananı ben oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha oynayalım mı yoksa kapatalım mı?
Başka bir şey varsa bir daha oynarız.
O daha bir sürü şey var ama istiyorsan bunu sevdiysen oynayalım.
E top, bu topu getir bir de top oynuyor. Topu topu kaçacağız ki ya.
Yok, buna sığmaz o.
Olmuyor mu? Ya küçük aslında bir tane daha top vardı ya. Nerede gördüm ben onu ya? Bela.
Bilmiyorum ki dede.
Ya çok küçük lan. Çok küçük bir toptu ya.
Çok küçükler.
Şöyle pimpon topunun yarısı kadar ya. Plastikten de vallahi billahi. Ey. Arkadaş.
Neyse oyun bitsin mi devam etsin mi?
Devam edelim canım.
İyi tamam, bir daha oynayalım. Bu son olsun. Son e, belirleyeceğiz, tamam mı? Oho. Ha, devam ediyoruz.
Tamam.
Çünkü kimse eğlenmedi. <laughs> Aynı anda yapıyoruz, bekle. Başlıyoruz. Hadi başla. Bu oyunun galibi ikimiz olduk. Çünkü ikimiz de yenilmedik.
Öyle mi oldu?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz yarın.
Yarın. <laughs>